Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar hem duyuru yapacağım size hem de sezon hakkında bazı bilgiler sunacağım. Şöyle baktığımızda duyuruya geçmeden önce haritayı göstereyim. 1 vs 3 atıyoruz arkadaşlar. Ağıl'da da Oat klanıyla kapışıyoruz. Sılıklarda da Salt klanıyla kapışıyoruz. Burada da Krak ekibiyle kapışıyoruz. Yani şu an 1 vs 3 atıyoruz sunucuda. Tabiri caizse bu anlama geliyor burası. Hani çok üst düzey savaşlar dönmüyor. Büyük ihtimal asker falan biriktiriyorlardır. Büyük bir baskın yapmak için. Bakalım durumda neler değişecek. Arkadaşlar şöyle daha önce de bahsettiğim gibi sezon 1 grubu kurmuştuk. Şuradan kodu da göstereyim. Bu kodu girerek grubumuza katılabilirsiniz. Şimdi yorumlara gelen sıkça sorulardan dolayı bu videoda tekrardan bir açıklama getireyim size. Arkadaşlar bakın sezon 1'e başlayacağız. Tamam mı? Bakın. İyi veya kötü hangi fraksiyonda başlayacağımızı ya da nasıl bir oyuna gireceğimizi bilmediğimiz için iyi veya kötü bir fraksiyonda nasıl bir şekilde başlayacağımızı karar vereceğiz daha. Şu anki aşamamız adam toplamak. Yani oyuncuları topluyoruz ve bir şekilde karar vereceğiz zaten. Oyundaki Türk sayısı epey azaldı. Bunu video izlenmeleri, işte oyundaki aktiflik falan derken fark ediyoruz. Ve oyun ki bildiğiniz üzere kaç yıllık oyun. İnsan ister istemez sıkılıyor. Ve bu kadar üst üste dert gelince de insanlar oynamak istemiyor. Ben de arkadaşlar geri giden arkadaşlarınız olur. İşte bu tarafa başka serverlarda oynayan arkadaşlarınız olur. Şöyle bir şey yapmak istedim. Birinci sezonda başlayacağız. Keyfini oynayacağız ya. 50-60 kişiyle birinci sezonda başladığımızda zaten kazanırız. Benim amacım sezonu kazanmak değil. Ondan sonra elmas biriktirip işte biz yarımızı başka fraksiyona atacağız. Tamam mı? Güzel bir savaş döndürmek istiyorum. Hani böyle eğlenceli, herkesin eşit olduğu, işte herkesin zekasını konuşturabileceği bir savaş. Mesela şu an 34 kişi burada var. 5-6 kişi daha gelecek, 40. Yani şu an kafadan 40 kişiyiz. Yani bunu çok rahat bir şekilde 70-80'e çıkartabiliriz eğer arkadaşlarınızla falan hani bahsederseniz. Yapacağımız şey çok basit. Birinci sezona başlayıp oynayıp bırakacağız. Asıl hesaplarımıza geri döneceğiz. Sadece ha diyorsanız ki kanka olmaz, saçma gibi cümleler kurabilirsiniz. Evet. Zaten yeterince adam toplanmazsa başlamayacağım ben. Yani bunun bir bilgisini vereyim. Yeterince adam toplamamız gerekiyor. Ama bakarız 40 kişi olduk. İçerideki arkadaşlar başlamamızı istiyor. Başlarız. Lakin benim aklımdaki fikir başkaydı. Çok üst düzey bir şey düşünüyordum ben. Evet arkadaşlar şimdi haritaya geçelim. Küllenmiş ovada Krak'la kapıştık. Şuradaki geçitte gördüğünüz gibi birbirimize vurup duruyoruz. Krak'la ilgili biraz raporlar gösterelim. Salt ve Krak yazıyor. Bakın buradan hemen Krak'ta da güçlü oyuncular var. Son of Dream mesela. Bence oradaki en güçlü oyunculardan birisi. Ve baktığımızda çok da güzel şeyleri var. Ve Sauron'una bakın. Hareket hızı yüksek bir item yapmış. Baktığımızda ilk hamle değerini çok yüksek arttırmış. Karşısında da şöyle Aga diye bir arkadaşımız var. Kendisi iyi bir oyuncudur. İtemleri rakibine göre düşük olsa da bence iyi bir sonuç almış. Yani karşıda Sauron gibi bir komutan var. Yine aynı şekilde Krak'tan bir rapor daha göstereyim. Şöyle baktığımız zaman ölümsüzü güzel. Güzel. Güzel ya, baktığımızda Krak'ın hani oyuncuların %60'ı 70'i iyi yani, kötü değil. Bizde de Nek var bu şekilde. Sauron'a hareket hızı çıkmış yine. İlk hamle yani. Ve baktığımızda da iyi. Yani Sauron da hareket hızı yüksek bir şey yapmış ilk hamlesine baktığımız zaman 42. Daha da iyi olabilir. Tabii ilk gösterdiğim Sauron daha iyiydi. Sonuçlara baktığımızda 247k komutan hasarı, 53k orada hasar vurmuşuz. Karşı tarafta 290k komutan hasarı vurmuş. He. Deli etme muhabbetim var diye bakıyorum. 240, 297, 300 aynen. Yine deli etme muhabbeti var. Kendine vurmuş herhalde. Aktivan da çalmış olabilir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Krak'taki diğer oyunculara bakalım. Böyle bir cadı kral. Ortalama bir kara yılan. Ortalama bir gölge. Güzel bir ölümsüz var. Karşısındaki çocuk zaten Nek. Bakmıştık itemlerine. Yani büyük bir fark yaratmış. Bu şeyleri kullanmaya başladılar ya. Koç binicilerini. Koç binicilerini kullanmaya başladılar ve şöyle baktığımız zaman da işe de yarıyor. 170k vurmuş. Karşı taraf full tank olmasına rağmen, yani güçlü bir savunması güçlü birim olmasına rağmen güzel sonuç almış bence. Tabi Demirayak ve Burn'un verdiği hasarlar ortada. Kısacası arkadaşlar bu cephede işler böyle ve üst tarafa baktığımız zaman da burada da yeni savaşlar oluyor. Krak cephesi de şöyle baktığım zaman 3'e ayrılmış ve buradaki şeyi görebilirsiniz. Yine bu geçitte savaşlar dönüyor. Krak'ın oyuncuları da güzel, kötü değil. Arkadaşlar Salt'ta da güzel oyuncular var, kötü oyuncular yok. Ve şöyle baktığımız zaman böyle bir Gilgalad, güzel bir Kral Aragon özel item bile alınmış. Güzel bir Ak Gandalf özel item alınmış. Ve güzel bir Demirayak özel item alınmış. Oha, üçüne de özel item almış. Bir Gilgalad'ın ondan dördünü almış lan. 4 tane özel item almış. Sonuçlara baktığımızda 303k hasar alıp 50k iyileştirmişiz ve karşı tarafa 315k'lık bir hasar vermişiz. Bu iyileştirmeyi de Boza'da Gaz işte Gri Gandalf'tan almış. İtemlere ama baksanıza ya. Üf, mükemmel ya. 4400 can olmasına rağmen karşı tarafı güzel bir şekilde eşit bir hasar vermiş diyebiliriz. Bu sefer tam orduyla bir savaşa girişmiş. Karşı tarafta Sauron var yine. Ak Gandalf ve Sauron. Sonuçlara baktığımızda 241k vurmuş lan Burn.
Oha, ben en son şey gördüm ya, 270k görmüştüm sanırım demir ayaktan. Birileri 300k gördüm demişti ama fotoğraf atmamıştı. O yüzden ona çok güvenemiyorum ama 270k görmüştüm. Eğer ki bunun üstü bir hasar varsa sadece tek bir komutanda Discord adresine gelin atın da hani teyitleyelim, kalsın orada, aklımızda kalsın. Şimdi bir de süvari oynayan bir arkadaşımıza bakalım. Ya, süvari oynuyor da ne süvari yani? Bu süvari değil, bu başka bir şey. Bu süvariyi üst düzey bir komutan yapmak demek. Ordu dizilişini görebilirsiniz bu şekilde. Tabii ki itemleri ve karşısında da şu şekilde bir demir ayak. Ak Gandalf idare eder, Sauron idare eder. Yani Burn idare eder. Yani rakibine göre çok düşük itemleri var. Ona rağmen şöyle baktığımızda 251K'lık hasar alıp 259K'lık hasar vermiş. Yani bu itemleri Theoden işte Eomer yerine başka bir komutana verse düşünemiyorum. Ben de size Salt ekibinden bazı raporlar göstereyim. Karşımda böyle bir Ak Gandalf, böyle bir demir ayak ve Sauron'u var. Baktığımızda deli etme yeteneğine verilmiş. Aynı zamanda da Lurtz var. İtemleri güzel. Yani ilk iki komutan zaten muazzam. Kinden çok daha iyi. Şöyle baktığınız gibi. Elrond 91k vurmuş. 68k'da demir ayak vurmuş. Demir ayak 5 yaptıktan sonra çok daha iyi sonuçlar alacağım yani. 200'e 281k'lık bir hasar söz konusu. Level farkı ve ordudaki sayı farkını da ortaya attığımızda bence güzel bir sonuç. Evet arkadaşlar, karşımızda böyle bir Saruman var. Gördüğünüz gibi itemleri çok güzel. Bu şekilde bir Sauron var. İtemleri güzel. Güzel bir Cadı Kral ve güzel de bir Lurtz var. Yani benim itemlerimden çok daha iyi. Şöyle baktığımızda Elrond 104k, Demirayak 66k, Isildur'da 51k'lık bir hasar vurmuş. Toplamda 251k hasar vurup 216k'lık bir hasar almışım. Bence güzel. Karşı tarafın level olarak da üstün olması var zaten ama sonuç olarak Elrond'un 104k vurması çok tatlı bir hasar. Evet arkadaşlar, ikinci cepheyi de bitirdik. Şimdi sırada üçüncü cephemizi gösterelim. Bir tarafı 1'e ekibiyle de iki taraflı bir dövüş oluyor. Şöyle görebilirsiniz. 1 vs 3'ün yanı sıra Dunland'da da Wolf ekibi, BOB, işte OAT ekipleri falan savaşıyor. Yani orada da savaşanlar var. Bunun bilgisini geçeyim dedim. Üçüncü cephemizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi 1'e ekibiyle buradan yani iki cepheden savaşıyoruz. Ve onların da raporlarını şimdiden göstereyim. Daha önce de videosunu yaptım zaten. Bira vs Krak savaşını Bira kazandı, haberiniz olsun. Bira vs Salt savaşını kim kazandı bilmiyorum ama yüksek bir oran oldu. Onu da öğrenince söylerim ama büyük ihtimal Salt ekibi kazanmıştı. Çünkü Salt ekibi ikisinden de güçlü bir krallık. Bira tarafında böyle bir demir ayak var. Böyle bir Ak Gandalf.
Bu şekilde bir Kral Aragon ve bu şekilde bir Burn var. Yani 3 tane hasar komutanı koymuş. Karşısında da üf, itemlere bak be. Çiçek çiçek var ya bunlar. <laughs> Sauron'a bak. <laughs> Sırf ilk hamle yapmak için bu kaskı kullanmış. Sonuçlara baktığımızda da 352K'lık hasar alıp 317K'lık hasar vermiş. Ve komutan hasarına baktığımızda 204K karşı taraf vurmuş. Yani 3 tane ordu komutanı koyması güzel sonuçlar çıkartmış. Rakibine göre de iyi bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir ekibinde doğru düzgün rapor bulamıyorum. Yani hep sanki banlı olmayanlar mı savaşmış, ne yapmış? Hepsi tek yiyor yani. Ama şöyle bir rapor buldum. Sauron'a bakabilirsiniz. Ak Gandalf güzel. Demirayak güzel. Burn güzel. Rakibini de görebilirsiniz. Süper zaten. Rakibi de zaten az önce göstermiştim. Ve sonuçlara baktığımızda kafa kafa bir sonuç var. 308K hasar alıp 307K hasar vermişiz karşı tarafa. 139K Burn, 111K Demirayak vurmuş. Karşıda bizde 141K Demirayak, 121K Gimli vurmuş. Gimli'nin itemleri bu şekilde. Saygısı yüksek. Banni'nin baltasını da yükseltmemiş halde. Bir tane mi yükseltmiş ne? Aynen. Ona rağmen 121K'lık bir hasar vermiş bence. Güzel bir hasar. Evet arkadaşlar, şöyle raporlara baktığımızda kötü taraf bile Demirayak kullanıyor yani. Şeyi düşünemiyorum. Luz ve Demirayak aynı orduda olduğunda zaten ortalığı yıkıp geçiyorlar. Çünkü ikisi de minimum 150-150 vuruyor. Lakin onları destekleyecek bir şey lazım. Sauron ve Ak Gandalf gibi. Bu da yani herkesin başarabileceği bir şey değil. Evet arkadaşlar, durumlar bu şekilde. Sezon 1 grubuna katılmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın bu arada. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.